Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncularından yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor ve yetmiş birinci bölüm setinden özel kamera arkası görüntüler geldi. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili bu tarz haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası fotoğraf ve videolar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.